İnsanın evrim ağacında bugün bizim bildiğimiz en az 21 çeşit tür var. Bu evrimsel süreçte her bir insan türü gelecek insanlar için gelişip değişmeye devam etti. Fakat bunların arasında bir tanesi o kadar çok ilklere imza attı ki derinlemesine incelenmeyi hak ediyor. Homo erectus'un hikayesini dinlemelisiniz. Çünkü bu tür Sapiens'in, yani modern insanlığın oluşmasında belki de en çok katkısı olan tür. Bizlerin temeli bu türle atıldı ve bugün bunun nasıl gerçekleştiğini derinlemesine göreceksiniz. Bu video daha rahat izleyebilmeniz için bölümlere ayrıldı. Eğer sıkıldığınız bir bölüm olursa rahatlıkla diğer bölümlere atlayabilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenip yorumlar kısmını sola kaydırarak ulaşabileceğiniz hype bölümünden hype atarak bu videonun daha fazla insana önerilmesine yardımcı olabilirsiniz. Keyifli seyirler. Homo erectus'un yaşadığı dönem dünyanın büyük çaplı bir iklimsel dönüşümden geçtiği bir dönemdi. İlkel insanların yaşadığı Afrika kıtası bile bu soğuktan etkileniyordu. Geniş ormanlık alanlar soğuğun etkisiyle yerini açık otluklara bırakmıştı. Yaklaşık 2,5 milyon yıl önce başlayan buzul çağı 500 bin yıl sonra, yani Homo erectus'un evrimleştiği dönemde bile hala varlığını sürdürüyordu. Anlayacağınız Homo erectus'un yaşamı sandığınızdan daha zordu. Ama buzul çağına denk gelmeleri çok önemli bir keşfe imza atmalarını sağlayacaktı. Ama durun, acele etmeyin. Bu keşiflerden önce bu türü biraz daha yakından tanımamız gerekli. Bunun için de bazı fosillere yakından göz atacağız. DNH 134 adı verilen Güney Afrika'daki Drimolen mağara sistemlerinde bulunan ve yaklaşık 2 milyon yıl öncesini tarihlenen bu kafatası parçası bugüne kadar keşfedilmiş en eski Homo erectus kalıntısıdır. Bu fosilin basit bir kafatası olmasının yanında çok önemli bir işlevi vardı. Bulunan en eski fosil olduğu için Erectus'un Afrika'da ortaya çıktığını belgeliyordu. Turkana'nın çocuğu olarak da bilinen KNM WT 15000 isimli bu fosil 1984 yılında Kenya'daki Turkana Gölü'nde keşfedildi. Turkana'nın çocuğu ismi de buradan gelir zaten. 1.6 milyon yıllık iskelet paleoantropoloji tarihindeki en önemli bulgulardan biridir. Yaklaşık 8-12 yaşlarında bir erkeğe ait olan bu fosil, bir erken insan türüne ait bugüne kadar bulunmuş en eksiksiz iskelettir. Bu iskelet Erectus'un fiziksel yapısı hakkında birçok bilgi veriyordu. Uzun bacakları ve nispeten kısa kolları modern insan benzeri vücut oranlarına sahip olduğunu ve tamamen iki ayak üzerinde verimli bir şekilde yürüyüp koşabildiğini kanıtladı. Bu ikisi dışında daha fazla fosiller olsa da video boyunca fosil incelemesi izlemek istemediğinizi varsayarak diğer fosiller hakkındaki kısa bilgileri açıklama kısmına bırakıyorum. Meraklı insanlar okuyabilir. Ben zaman kaybetmeden çok önemli bir soruyu cevaplandırmaya geçmek istiyorum. Homo erectus'u diğer insan türlerinden ayıran şey neydi? Bu fosilleri inceleyen bilim insanlarının kendisinden önce gelen insan türlerinden ayırmasının bir sebebi vardı.
Dışarıdan bakıldığında Erectus'u önceki insan türlerinden ayıran en belirgin şey Erectus'un iskelet yapısıydı. Erectus'un atalarından olan Habilis'in sahip olduğu maymunsu uzun kollar ve kısa bacakların aksine Erectus uzun bacaklara ve nispeten kısa kollara sahipti. Bu anatomik yapı insanın ağaç yaşamından koptuğunu ve dört uzuvlu maymunsu bir yürüyüşün aksine iki ayağının üzerine modern bir insan gibi dik bir şekilde yürüdüğünü gösteriyor. Homo erectus zaten kelime anlamınca dik insan demektir. Zaten bakıldığında Homo habilis hala maymuna benzerken Erectus bizlere daha çok benziyor. Ama Erectus'un dış görünüşündeki değişimden çok daha önemli bir değişimi vardı. Erectus'un beyni yaşadığı dönemdeki hiçbir insanın sahip olmadığı kadar büyüktü. Kafatası fosilindeki bu büyüklük Erectus'un diğer türlerden ayrılmasının en önemli sebeplerinden. Atası Habilis'in beyin hacmi ortalama 600-700 cm3 iken Erectus'ta bu yaklaşık 900 cm3'tü. Habilis'e göre gelişmişti fakat Sapiens'in, yani bizlerin beyin hacmimizin yaklaşık 1350 cm3 olduğunu göz önünde bulundurursak Erectus hala ilkeldi. İşte bu bilgiler insan evrimine dair çok önemli bir noktaya değinmemizi gerektiriyor. Fark ettiyseniz Erectus fiziksel olarak bizlere benziyor fakat zihinsel olarak bizlere göre fazlasıyla ilkel. İşte bu, insanın beyninden önce vücudunun çok daha hızlı bir şekilde değiştiğini gösteriyor. Muhtemelen bugünden milyonlarca yıl sonra farklı bir insan türü doğacak olursa önce bizim fiziksel özelliklerimiz değişecek. Daha sonra zeki hale geleceğiz. Tüm bunlara rağmen Erectus neredeyse yaşayan tüm habilislerden daha zekiydi. Gelişen fiziksel ve zihinsel özellikler insanların ilk defa kıtalar arası göç ederek insan türünün tüm dünyaya yayılmasına ve dünyanın o zamana kadar gördüğü en gelişmiş mühendislerin oluşmasına yol açtı. Erectus'u ilkel bir insan olarak tanıtıyoruz. Fakat Erectus zamanında yaşamış en dahi üyelere sahipti. Bunun en büyük etkilerinden birini yaptıkları aletlerde görüyoruz. Bu değil tabii ki. Bu gördüğünüz Homo habilis'in yaptığı Oldowan adı verilen taş aletler. Gördüğünüz üzere taşın taşa vurularak sivriltilmesinden ibaretler. Zaten bunlara alet dememiz gelişmiş olmalarından değil, İnsan elinden çıkmış olmalarından kaynaklı. Erectus'un yaptıkları işte bunlara benziyordu. Aşölyen adı verilen bu aletler Erectus'un ustalık eseriydi. Bizlere göre fazlasıyla basit ama zaten onları anlayabilmek için bu gördüklerinizi onların dönemine göre değerlendirmemiz gerekli. Bu basit el baltasını yapmak bile birkaç aşama istiyordu. Bakın, asıl olay insanların taşı taşa vurarak birleştirmesi değil, bunu düşünebilecek bir zihin kapasitesine erişmiş olmaları. Bu baltayı oluşturmak için taş ve tahtanın birleşimini hayal etmeniz ve onları birleştirmek için yine hayal gücünüzü kullanmanız gerekli. İnsan artık doğadaki şeyleri birleştirerek bir şeyler üretmeye başlamıştı. İşte Erectus'un ilklerin türü olmasının en büyük sebeplerinden birisi de bu zaten. Beyin hacimlerinin büyümesi onların sınırlı hayal güçlerini de genişletiyordu. Bugün insanlığın gittikçe gelişmesinin sebebi yeni nesillerin var olan bilgi birikiminin üzerine hayal güçlerini kullanarak daha fazlasını katması. Çok uzaklara gitmemize gerek bile yok. X kuşağının başlarında doğan bir insanın zamanında bırakın akıllı telefonları, cep telefonları bile yoktu.
50-60 yılda bile geldiğimiz durum bugün ortada. İşte birikimli bilginin önemi bu gibi ilerlemelerde daha da belirgin. Ve bu birikimin ilk ve en önemli adımlarından birini Erectus attı. Hayal etti, düşündü ve ortaya ilkel bir alet çıkardı. Bu yüzden bu gördüğünüz aşölyen aletler modern mühendisliğin en eski temeli. Bu gibi gelişmiş aletlerin kullanımı Erectus'un hayatta kalmasını ve hayvan avlamasını kolaylaştıracaktı ve gittiği birçok yerde yaşama devam etmesini sağlayacaktı. Erectus'un belki de en büyük başarısı ateşi kontrol etmeyi öğrenmesiydi. Bakın, sadece kullanmalarından bahsetmiyorum, ateşi kontrol etmelerinden bahsediyorum. Çünkü bunu destekleyen bazı kanıtlar var. Güney Afrika'daki Wonderwerk mağarasının derinliklerinde bulunan mikroskobik odun külü ve yanmış kemik parçaları 1 milyon yıl öncesine tarihlendi. Mağaranın derinliklerinde orman yangını gibi doğal yollarla ateş oluşmayacağı için insanın ateşi mağaranın derinliklerine bir şekilde getirdiği kesindi. Belki bir sopayı yanan bir ateşe uzatıp sopanın da bir süre yandığını ve ateşi istedikleri yere götürebildiklerini fark ettiler. Belki de tamamen farklı şekillerde gelişti olay. İlk defa nasıl kontrol ettiklerini elbette ki bilmemiz mümkün değil. Ama kesin bildiğimiz şey ateşi kontrol etmeyi başardıkları. İsrail'deki bu 780 bin yıllık alanda araştırmacılar sadece ocak benzeri yanmış çakmak taşı kümeleri değil, aynı zamanda fındık ve tohumları yenilebilir hale getirmek için kavurma ve balık pişirme gibi belirli davranışların kanıtlarını da buldular. Bu bulgular bizlere çok net şeyler söylüyor. Erectus artık avladığı bir hayvanı veya bitkiyi rastgele bulduğu bir şekilde ağzına atıp hayatına devam etmiyordu. Ciddi ciddi avladıktan sonra bir süre saklayıp mağarasına götürüp orada pişirerek daha yenilebilir ve tadı daha güzel bir hale getirerek yiyordu. Erectus için aynı zamanda tarihin ilk aşçıları desek yanlış olmaz sanırım. Bakın, biliyorum kulağa çok basit geliyor ama sakın bu olayları sıradanlaştırmayı düşünmeyin bile. Olayın heyecan verici kısmını size şöyle anlatayım. İnsanın beyninin büyümesi daha fazla şeyi hayal edebilmelerini sağladı ve ortaya aşölyen dediğimiz gelişmiş taş aletler çıktı. Bu taş aletler insanların daha büyük hayvanlar avlayabilmelerini sağladı ve insanlar daha farklı çeşitlerde besinler elde etmeye başladılar. Hayvan avlama işini Habilis pek de iyi yapamıyordu. Çünkü geliştirdikleri oldovan aletler sizin de görebileceğiniz gibi hayvan avlamaya pek elverişli değildi. Erectus'un farklı besinler tüketmesi demek zihinsel gelişimin de hızlanması demekti ve bunun sayesinde ateşi kontrol etmeyi öğrendiler. Ateşin kontrolü elde edilen besinlerin pişirilerek hem daha kolay yenmesini hem de kısa sürede sindirilmesini sağladı. Daha önce bahsetmedik ama yemeklerin, özellikle çiğ etlerin sindirilmesi basit bir süreç değildir. Hem çok zaman alır hem de insanın üzerinde yorgunluk bırakır. Bugün pişmiş bile olsa ağır yiyecekler yediğinizde üzerinizde oluşan ağırlığı bir düşünün. Bir de 1 milyon yıl önce ilkel bir insanın yaşantısını düşünün. Yemeklerin pişmesi, kısa sürede kolay bir şekilde sindirilmesi insanın yaşam kalitesini aniden yükseltti. Ayrıca ateşin sadece yemek pişirmek için kullanıldığını sanıyorsanız sizi bu masumluğunuz için kutluyorum. Fakat vahşi doğada Homo erectus sizin kadar masum değildi. Ateş, koca ormanları yakmak ve doğadaki tüm hayvanları avlamak için en büyük silahtı ve onu kontrol eden bir insandı. Hikayenin geri kalanını anlatmama bile gerek yok. Erectus önüne geleni yok etti.
Ayrıca hayvanlar ateşten korkuyordu ve yaklaşmıyorlardı. Belki de insanlık tarihinde ilk defa bir insan türü ateş sayesinde gece boyunca rahat bir uyku çekiyordu. Ateşin sağladığı bu hızlı avlanmak, kolay yemek yemek ve rahat uyku insanın yaşamında kendisine ayırabileceği boş vakitlerin oluşmasını sağladı. Böylece insanlar artık sadece hayatta kalmaktan ziyade sosyal ortamlarının da tadını çıkarabilmeye başlamıştı. Gece olunca ateş etrafında toplanan bir Homo erectus kabilesi düşünün. Bu insanların sadece oturup birbirlerini izlediğini falan düşünmüyorsunuz herhalde. Birbirleriyle sürekli ilkel de olsa iletişim halindelerdi. Ve tüm bunların sonucunda zamanla bizim bugün dil diyeceğimiz olgu ortaya çıktı. İşte dostlarım, tüm bu gelişmeler aynı zamanda insan dilinin doğuşunun hikayesi. Direkt olarak konuşarak anlaşan ilk insan türünün Erectus mu yoksa Erectus'tan sonraki türler mi olduğu hala tartışma konusu. Fakat araştırmacıların Erectus'un da proto dil adı verilen ilkel bir dile sahip olduğunu düşünüyor. Belki ağızlarından kelimeler dökülmüyordu ama ilkel işaretler ve seslerle konuşuyorlardı. Ve tüm bu gelişmeler insan dilinin daha da geliştiği anlamına geliyordu. Habilis'in konuşamayıp Erectus'un konuşmasının ardında zihinsel bir sebep vardı sonuçta. İşte tüm bu gelişmeler insan evriminin ne kadar harika bir şey olduğunu apaçık gösteriyor. Evrim böyle bir şey zaten. Hiç durmadan, birikimli bir şekilde, her zaman üzerine koyarak gelişmek. Taş aletlerin konuşmaya ve zihinsel gelişime yol açması demek. Artık elimizde videonun başındaki Erectus'tan çok daha farklı bir Erectus var. Adeta gelişmiş bir ilkel insan. O kadar gelişmiş ki insanlık Afrika sınırlarını aşıp Asya ve Avrupa'ya yayılmaya hazır. Göçün en temel sebeplerinden olan insanın merak ve keşif hissini bir kenara bırakırsak, göçün başka önemli sebepleri de vardı. Göçün ana sebebi muhtemelen iklimsel değişimlerdi. Erectus topluluğu bir gün uyanıp topluca göç etmeye karar vermedi tabii ki. Afrika'nın nemli dönemleri sırasında Sahra Çölü kuzeye ve doğuya doğru yeşil bir alana dönüşmeye başlamıştı. Hayvanlar ve tabii ki onları avlayan insanlar da farkında olmadan daha rahat bir yaşam için bu yeşilliğe doğru kayıyordu. Yani insanlar göç ettiklerini fark etmiyordu bile ama göç ediyorlardı. Zaten Homo erectus'un günlük yaşamda da büyük ihtimalle doğanın içinde göçebe bir şekilde yaşadığı düşünülüyor. Mağaralarda bulunan yemek kalıntıları insanların mağarada yatıp kalktığını göstermez. Ayrıca açık doğada da ateş sayesinde kendilerini koruyabiliyor, yemeklerini hızlı sindirip gelişmiş vücutları sayesinde hızlıca yürüyebiliyorlardı. Göç edilmesi son derece olağandı ve bu yüzden buna pek de şaşırmamak gerek. Şaşırmamız gereken başka bir nokta var. Gürcistan'ın Dmanisi kasabasında bulunan ve yaklaşık 1.8 milyon yıl öncesine tarihlenen bu fosiller bildiğimiz her şeyi değiştirdi. Bu fosiller Afrika dışındaki en eski insansı kalıntıları temsil ediyor. Ve bu kalıntılardan bekleyeceğimiz gibi büyük beyne işaret eden geniş bir kafatası ve aşölyen aletler çıkmadı. Bunların yerine Habilis'inkine benzeyen küçük bir kafatası ve tam da Habilis'in kullandığı Oldowan aletler çıktı. Bu konu hala kesinlik kazanmış değil. Bir taraf bu bulguların Habilis'e ait olabileceğini düşünüyorken bir taraf Homo erectus'un gelişmemiş bireyleri olabileceğini düşünüyor.
Bu bulgular Erectus'un kendi içerisinde ne kadar fazla çeşitlenebileceğini gösteriyor olabilir. Bugün dünyada 1.80 boyunda insanlar var diye herkes 1.80 boyunda değil sonuçta. Benzer durum geçmişte de yaşanmış olabilir. Tüm Erectus'ların beyni çok büyük olacak diye bir şey yok. Evrimde geçiş aniden değil, yavaşça gerçekleşir. Fakat küçük beyinli insanların da oraya ulaşabilmesi bizi şaşırtıcı bir sonuca ulaştırıyor. Küçük beyinlerine rağmen insan topluluklarının bunu başarması, fiziksel ve zihinsel gelişimden öte insan gruplarının birbirlerine destek olmasının ve sosyal toplulukların çok daha büyük bir güç ortaya çıkarabileceğinin en saf örneklerinden. Erectus'un göç rotasında belli ki bizim ülkemiz de vardı. Çünkü bu fosil 2002 yılında Denizli Kocabaş'ta bulundu ve bulunduğu yere ithafen bu fosile Kocabaş ismi verildi. Ayrıca Anadolu'da bulunan ilk ve tek Erectus fosili işte bu fosil. Tahmin edebileceğiniz gibi Erectus elinde bulundurduğu güçle beraber gittiği her toprakta en tehlikeli canlı olmaya devam etti. Bugün bizim içimizdeki acımasızlık, belki atalarımızın bir zamanlar doğa karşısındaki çaresizliklerinin karşısında elde ettikleri güçle önüne çıkan her şeyi yok ederek aldıkları intikamdan kalma genetik bir koddan ibaret. Her ne olursa olsun Erectus bu dünyada çok şey yaptı. İlkellikten gelişmişliğe açılan kapı Erectus'un devrimleriyle aralandı. Aşölen aletleri, ateşi kontrol etmeleri, ilkel düzeyde de olsa konuşmaları, farkında olmasalar bile göç edip dünyaya yayılmaları bugünkü insanlığı oluşturacaktı. Neyse ki videonun burasına kadar geldiyseniz artık sizler de Erectus'un göründüğü kadar basit canlılar olmadığını çok iyi biliyorsunuz. Başka videolarda görüşmek üzere.